Rabbine dönme arzusudur. Nitekim Peygamberimizin buyurduğu gibi cennetin anahtarı namazdır. Namaz şükür ve minnettarlıktır. Yaratan ve yaşatan, nimet verip doyuran, koruyan ve bağışlayan Allahu Teala'ya karşı müminin vefası en büyük zevki vazifedir. Namaz, nefsin ve şeytanın hile ve tuzakları sebebiyle kirlenen gönüllerin yeniden tertemiz olmasını sağlayan bir ibadettir. Nitekim bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken onlara şöyle bir soru sordu. Birinizin kapısının önünden, birinizin kapısının önünden bir nehir geçse ve o nehirde günde beş defa yıkansa, o kimsede kirden eser kalır mı? Sahabe-i kiram kalmaz ya Resulallah diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İşte beş vakit namaz da böyledir. Allah bu namazlarla günahları yok eder. Konuşmamın başında okuduğum ayet-i kerimede Hak Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük iştir. Allah yaptıklarınızı bilir. Öyleyse namaz arınma ve korunma çabasıdır. Namazlarına değer veren, özen gösteren, tekbirinden selamına kadar namazın bütün rükünlerini dosdoğru, tadil erkan ile ve huşu içinde eda eden bir mümin, ibadet şuuruna sahip demektir. İbadet şuuru ise Allah'a bilinçli bir kul olmaktır. Allah'ın daima kendisini gördüğünü ve işittiğini bilerek takva, merhamet ve nezaketle yaşamaktır. Namaz kulun Rabbinin rahmet nazarını üstüne çekmesini sağlayan en büyük vesilelerdendir. Rabbimiz Celle ve Ala namaz ve sabırla benden yardım isteyiniz buyurmaktadır. İşte bu sebeple namaz müminin sadece ibadet borcunu değil, aynı zamanda üstün ahlakını da temsil eder.
Namaz kılan kişi her türlü aşırılıktan, kabalıktan, hayasızlık ve şiddetten korunur. Namazla güçlenen maneviyatı sayesinde haya ve edebe aykırı davranışlardan uzak durur. Namaz bizlere Rabbimizden gecelerin en faziletlilerinden olan Miraç gecesinde Fahri Kainat Efendimizle hediye olarak gönderilmiştir. Ki Hüzün Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem o Miraç'taki yakınlığı yalnız namazda bulunca namaz gözümün nuru, müminin miracıdır. Allah'a en sevimli gelen amel vaktinde kılınmış namazdır buyurmuştur. Peygamberimiz, Peygamberimize ve onun şahsında bütün müminlere hitaben Kur'an'da şöyle buyrulur. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz, aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu emrin gereği olarak her sabah kızı Hazreti Fatma'nın kapısına uğrar ve ey ev halkı haydi namaza diyerek onları namaza davet ederdi. Ve yedi yaşına gelince çocuklarınıza namazı öğretin buyururlardı. Bugün bizler yavrularımızı uykusu bölünmesin diye namaza kaldıramıyoruz. Güya onlara merhamet gösteriyoruz. Halbuki onlara karşı en büyük cürmü, en büyük zulmü işliyoruz. Sonra da evlatlarımız namaz kılmıyor diye feryat ediyoruz. Hani ağaç yaş iken eğilirdi? Nerede kaldı peygamber sözü dinlemek? Ya bizler, ah analar, ah babalar, ah gençler, nereye kadar bu namazsızlık? Küfürle iman arasındaki çizgi namaz değil mi? Bir Müslüman nasıl namazsız olabilir? Nasıl namazsız yaşayabilir? Namaz dinin direği değil mi? Farkında mıyız? Evlerimizde huzur yok, İşlerimizde bereket yok, çocuklarımızda saygı sevgi yok. Memlekette faiz almış başını gitmiş. Yapılan zinaların, oynanan kumarların, tüketilen içkilerin, işlenen cinayetlerin haddi hesabı yok. Peki soruyor muyuz neden? Çünkü hayatımızda namaz yok. Soruyorum sizlere, beş vakit Rabbinin huzuruna varan, önünde eğilen, dosdoğru namazını kılan biri bu kadar rahat günah işleyebilir mi?
Peygamberimiz ve güzide sahabeleri Bedir Savaşı'nın en çetin anında bile cemaatle namaz kılmışlardır. Şimdi ise camilerimiz sadece cumalarda şenlenir oldu. Cennet misali memleketimizin her köşesinde cami var. Ama saflar boş, camiler garip kaldı. Bizler haşa camiden daha faziletli hangi mekanları bulup doldurduk da camilerimizi, mescitlerimizi cemaatsiz koyduk. Kendisini çocuklara taşlatanlara ve çok kereler eziyet edenlere bile beddua etmeyen kainatın efendisi, Hendek Savaşı'nda namazını engelleyenlere, onlar nasıl güneş batıncaya kadar bizle uğraşıp bizi namazımızdan alıkoydularsa Allah da onların evlerine, karınlarına ve kabirlerine ateş doldursun dedi. Gelmiş geçmiş her şey af olunmasına rağmen o geceleri ayakları şişene kadar namaz kılardı kıymetli müminler. Hazreti Ömer ki dünyada cennetle müjdelenmişti. Uğradığı suikaste çok ağır yaralanmasına rağmen o gene de namazını bırakmadı. O halde namazın maddi manevi hastalıklara şifa veren, güven ve sükunet aşılayan ikliminde Rabbimizle buluşmaktan hem kendimizi hem de ailemizi mahrum bırakmayalım. Bu hayatta dinimizin direği, ahirette ise hesabımızın imandan sonra ilk sorusu olan namazlarımızı ihmal etmeyelim. Unutmayalım ki namaz bir külfet değil. Aksine kendimizi ve haddimizi bilmeye, yenilenmeye, zikir, şükür ve tefekkür ile olgunlaşmaya vesile olan eşsiz bir nimettir. Sevgili Peygamberimizin müjdesiyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Kim Allah'ın bir emri olduğunu kabul ederek rükûlarına, secdelerine, abdestlerine ve vakitlerine özen göstermek suretiyle beş vakit namazı kılmaya devam ederse cennete girer. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.